Artık bir kız getirin. Ya Allah.
Nasıl bir kız istiyorsun? Nasıl bir kız?
Nasıl da olsa ben evleneyim, bıktım bu Van'da. Hep beni çekisiniz çekisiniz.
Karına bakacak.
Ana baba yok benim.
Karına bakacağına söz ver.
Artık artık söz verdim, hacıma da götüreceğim. Ya Allah. Ya Resulullah. Artık evleneyim, bıktım bu her.
Aç bırakmayacaksın karıyı.
Herkes evleniyor, beni evlendirmiyor. Beni evlendirin bu hayatta.
Karıyı aç bırakmayacaksın.
Beni evde. Beni kıza nasıl da olsa Allah'ıma da şükürlerim.
Aç bırakmayacaksın.
Muhammed'e de, yirmi dört peygamberime de. Ya Allah, ya Resulullah, toprağa da şükürdarım, Allah'a şükürdarım.
Kıza bakacaksın.
Bu Müslümanlar bana baksın artık. Ben onların bir evladıyım, evladıyım.
Bakmıyorlar mı?
E biz sana, biz sana bakıyoruz ama da
Allah'a da şükürdarım. Muhammed'e, Muhammed'e.
E Necip Hoca tıklanma rekoru kırmışsın Face'te.
Allah,
Herkes bakıyor sana.
şükürdarım.
biz sana
Sinem.
Muhammed'e de şükürdarım. Ya Allah, ya Resulullah.
biz sana
Artık bıktım millet.
Tekbir!
Bir evladınızım, bir evladınızım.
Come on.